Arkadaşlar, Tammat matematik derslerine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz alt küme ve öz alt küme. A kümesinin bütün elemanları B'nin de elemanı ise A kümesine B kümesinin alt kümesi denir. A alt küme B veya B kapsar A ile gösterilir. A kümesinin eleman sayısı N ise A kümesinin 2 üzeri N tane alt kümesi vardır. A kümesinin eleman sayısı N ise yine A kümesinin 2 üzeri N eksi 1 tane öz alt kümesi vardır. Ve son olarak boş küme her kümenin alt kümesidir. Devam edelim arkadaşlar. İlk örneğimiz bir A kümesi verilmiş. Verilen kümenin alt kümelerinin sayısının kaç olduğu soruluyor. A kümesinin elemanlarına bakacak olursak A, B ve C elemanlarından oluşuyor. Yani elemanlarını saydığımızda SA'nın ne olduğunu söyleyebiliyoruz. 3 olduğunu söyleyebiliyoruz değil mi arkadaşlar? İlk önce formülle çözelim bu soruyu. SA'yı 3 olarak bulduk. Neydi formülümüz? SA'yı bulduktan sonra eleman sayısı yani 2 üzeri n kadar, 2 üzeri 3 kadar alt kümesi olacaktır. Dolayısıyla 2 üzeri 3 eşittir 8 tane alt kümemiz vardır diyebiliyoruz. Peki bir yolda şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Tek tek yazarak. Bir kere boş küme her kümenin alt kümesidir dedik ve yazdık. Daha sonra hepsini birer birer alt kümesi olarak alacağız. A bu kümenin alt kümesidir. B bu kümenin alt kümesidir. C bu kümenin alt kümesidir. Sonra ikişer ikişer elemanları almaya başlayacağız. A ve B'den oluşan bir küme, A ve C'den oluşan bir küme, B ve C'den oluşan bir küme ve son olarak kümenin kendisi. Saydığımızda da toplam 8 tane alt kümesi olduğunu bu çözüm yöntemiyle de görebiliyoruz. Devam edelim. İlk sorumuz diyor ki kümesinin kaç tane alt kümesi vardır? Artık uzun uzun tek tek yazmamıza gerek yok. Formülden yapabiliriz. A kümesinin eleman sayısını sayarsak tek tek elemanları kaç olarak buluyoruz? X, Y, Z, T ve K 5 değil mi? O halde 2 üzeri n yani 2 üzeri 5'ten 32 olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. İkinci sorumuz şu şekilde. 64 tane alt kümesi olan kümenin kaç elemanı vardır? Alt küme formülümüz neydi arkadaşlar? 2 üzeri n'ydi değil mi? 2 üzeri n 64'e eşitmiş. 64'ün biz ne olduğunu biliyoruz? 2 üzeri 6 olduğunu biliyoruz değil mi? O halde işaretlediğim eşitliklerden n'in, özür diliyorum, n'in 6 olduğunu açıkça görebiliyoruz. Devam edelim. Üçüncü sorumuz şu şekilde. Bir küme verilmiş. Kümenin kaç tane öz alt kümesi vardır diyor. A kümesi öyle x elemanlarından oluşuyormuş ki x tek basamaklı asal sayılarmış. Nelerdir onlar? 2, 3, 5 ve 7'dir değil mi? Yani toplamda 4 tane elemanı vardır. N'yi 4 olarak alabiliriz arkadaşlar.
Özalt küme formülümüz neydi? 2 üzeri n eksi 1'di. O halde formülde yerine yazarsak 2 üzeri 4 eksi 1'den toplamda 15 tane özalt kümesi olması gerekir. Devam edelim arkadaşlar. Dördüncü sorumuz ise şu şekilde. Alt kümelerinin sayısı ile özalt kümelerinin sayısının toplamı 127 olan kümenin eleman sayısı kaçtır? Arkadaşlar yine formülden gideceğiz. Alt küme sayısının 2 üzeri n'den bulunduğunu biliyoruz artık. Özalt küme sayısının da 2 üzeri n eksi 1'den bulunduğunu, özür diliyorum şu şekilde yazmamız gerekiyordu. Şunu hemen silelim. Hemen silelim. N eksi 1 olduğunu biliyoruz. Bunların toplamı 127'ymiş. O halde yazacak olursak 2 üzeri n artı 2 üzeri n eksi 1 ne eşitmiş arkadaşlar? 127'ye. Düzenlersek 2 tane 2 üzeri n eşitmiş 128'e. Sadeleştirdiğimizde 2 üzeri n 64 ki bu da 2 üzeri 6'dır. Dolayısıyla 2 üzeri n 2 üzeri 6'dan n 6 olarak bulunacaktır. Devam edelim. Beşinci sorumuz şu şekilde. A kümesinin kaç tane alt kümesi vardır diyor. A kümesine dikkat ederseniz tek elemanlı bir küme, boş küme A kümesinin elemanı aslında. Yani tek elemanlı bir küme. Tek elemanlı kümenin de alt kümesi 2 üzeri 1'den 2 olarak bulunacaktır. Son sorumuza geldiğimizde A ve B kümelerinin alt küme sayılarının toplamı 40 ise SA artı SB toplamı kaçtır? Arkadaşlar bunu değer vererek yapabiliriz. Çünkü diğer değerleri yerine yazdığımızda aynı sonucu bulamıyoruz. İsterseniz deneyebilirsiniz. A kümesinin eleman sayısının 5, B kümesinin eleman sayısının da 3 olduğunu kabul ettiğimizde 2 üzeri 5 artı 2 üzeri 3 alt kümelerinin toplamı 40'a eşit olacaktır ki bu 32. Burası da 8 olduğu için. Dolayısıyla SA artı SB'nin toplamının da ne olduğunu bulabiliyoruz arkadaşlar. 8 olduğunu bulabiliyoruz. Burada videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoya geçmeden önce yine soruları kendiniz çözmelisiniz. İyi çalışmalar diliyorum.